Saadettin, ne haber?
Sağ olun başkanım. Siz ne yapıyorsunuz?
Hayırlı olsun bakalım.
Allah razı olsun başkanım.
Başlıyor muyuz? Ya Allah bismillah de başla bakalım. Haydi bakalım. Selamun aleyküm. Kardeşlerim, sezonumuz hayırlı uğurlu olsun. Ben belediye başkanınız Mehmet Doğanay, abinizim. Hep beraber dolu dolu bir sezon geçireceğiz. Güdül Spor için. Hep beraber Güdül burada. Yanınızda. Sonuna kadar belediye olarak da arkanızdayız. Hiç kafanız rahat olsun. Ben sizden şampiyonluk bekliyorum. Sizlerin mücadelesi, azmi bizim için çok kıymetli. Benden size, Güdül'den size sonsuz destek. Rabbim yolumuzu açık etsin. Hayırlı uğurlu olsun. Yolumuz açık olsun canım kardeşlerim. Hani şu bizim Güdül için bu sene ayrı olacak. Heyecan, özledik biz. Güdül'de iç saha maçımız olacak. Taraftar arkanızda. Ben sizle misafir edeceğiz. İdmandan sonra Güdül'de bir akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Yani dolu dolu e, iyi bir sezon geçireceğiz.